Cenab-ı Allah insan suretinde bir meleği bir abide gönderip üç tane duasını kabul edeceğini haber verir. Abid, isteklerim çok, bunlardan hangisini isteyeceğimi bilmiyorum der. Hanımı bir tanesi benim, iki tanesi de senin isteğin olsun der. Abid ne istiyorsun diye sorar. Dünyanın en güzeli olmak. Dua edince o anda hanımı dünyanın en güzeli olur. Kadın evden çıkmak isteyince abid nereye gidiyorsun diye sorar. Padişahın yanına gidiyorum. Güzelliğimi senin yanında zayi edemem der. Abid hanımının dışarı çıkmasına mani olur. Daha sonra kadının güzelliğini padişah duyar. Adamları gelerek kadını zorla abidin elinden alırlar. Allah'ım bu kadını maymuna çevir diye dua eder. Kadın o anda maymun olur. Bunun üzerine padişah kadını yanından kovar. Kadın kocasına dönmek zorunda kalır. Allah'ım hanımımı eski haline çevir diye üçüncü ve son duasını da kullanır. Kadın eski haline döner. Lüzumsuz ve gereksiz üç tane istek yüzünden kabul edilecek üç tane duası boşa gitmiş olur. Bu durum bizim başımıza gelse tepkimiz ne olurdu?